Yeni bir videoya, yeni bir eğlenceye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Esufy. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben iyiyim. Bugün yanımda İsmail var. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk kanka.
Bugün yine sizlerle beraber arkadaşlar PES Mobile oynuyoruz. PES Mobile'la yine vs atacağız yani İsmail'le beraber. Tekrardan hoş geldin İsmail.
Hoş buldum İsmail <laughs> Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum.
<laughs>
İsmail'le rolleri değiştirdiğimiz için çok zor bir video olacak.
Aynen.
Eğer ben İsmail'e Esufy demezsem kaybediyorum.
Aynen.
Esufy bana İsmail, bir dakika. Roller Esufy İsmail bana Esufy derse, demezse yok, Esufy derse o kaybediyor.
<laughs>
Anladınız mı? Yani roller değişti arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, hadi.
Rol
Sayacağız bu arada, hepsini sayacağız, tamam mı?
aynen.
Mesela ben ne kadar Esufy dersem sana, sen bana ne kadar İsmail dersen en çok diğer kaybeder yani, anladınız mı arkadaşlar?
Anladık kanka. Arkadaşlar bu arada ben Fenerliyim. Gerçekten Fenerliyim. İsmail olduğum için değil. Fenerliyim.
Aynen.
İsmail de Galatasaraylı.
Ben de Esufy ol. İsmail dedim, bir tane sayarım ben bunu. Ben bunu sayarım.
Aa. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Konseptimiz İsmail Esufy. Ben İsmail oldum ya. Öyle değil. Formalar öyle değil. Esufy Fenerli, İsmail Galatasaraylı.
Aynen.
Onu söyleyeyim. Şimdiki sonra şey laf atmayın bize.
Aynen. Aynen. Ben Galatasaraylıyım. Esufy olarak değil. Kendim Galatasaraylıyım. Evet İsmail, maça geçelim istersen, maça gitmeyelim İsmail. Tamam İsmail. Tamam, hiç sıkıntı yok İsmail.
Tamam. Hocam benim kadrom bu.
İsmail'in kadrosu çok üstün arkadaşlar bu arada, gerçekten İsmail'in kadrosu benim kadroya göre çok çok üstün bu arada.
Bu arada senin kadro da çok güzel Esufy. Yani bayağıdır oynuyorsun bu PES'i. Kaç yıl oldu ya Esufy?
Ya
5 yıl oldu mu?
5 normal, ben İsmail o kadar eski bir PES oyuncusu değilim. Ben yani 2023'ün sonlarına doğru İsmail'e, 2024'ün başında başladım ben İsmail PES'e.
Ama Esufy senin...
Yani senin kadar PES'çi değiliz İsmail.
Evet, estağfurullah Esufy. Esufy bu arada esprilerine bayılıyoruz. Güzel yapıyorsun esprileri, söyleyeyim.
Eyvallah İsmail, sen de esprilerimi güzel anlıyorsun bu arada.
Eyvallah Esufy, eyvallah. Bu arada şey diyeceğim.
Maça başlayalım mı İsmail?
Kalede niye Haaland var Esufy? Onu değiştirebilirsin.
Pardon İsmail, uzelimle vs atlar geçiyor oldu.
Ha.
Kalecisiz vs atıyordu. Ondan dolayı İsmail.
Kaleci aldın mı İsmail?
İki oldu. İki oldu. İki oldu. <laughs> Bence maça gidelim.
Bir hakkım kaldı ya.
Bence maça gidelim.
Tamam.
Sen bir daha deme yani, tamam mı?
Daha kanka diyeyim ben sana bence, yoksa kaybedeceğim. Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Sizlere sponsorumuz Hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Bu site içerisinde oyun ve uygulamalarda en uygun fiyatlı hizmetler bulunmakta. Site içerisinde onlarca satışa sunulan beğendiğiniz tüm e-futbol hesaplarını satın alabilirsiniz ve sizler de kendi hesaplarınızı satışa koyabilirsiniz. Burada site içerisinde her hafta tamamen ücretsiz yenilenen çekilişler oluyor. İsterseniz katılabilirsiniz. Siz de Hesap.com.tr'ye ücretsiz bir şekilde katılmak istiyorsanız yorumlar kısmına bıraktığım referans linkimden ulaşabilirsiniz.
Tamam İsmail, başlıyoruz.
Şimdi Esufy, bu maçta senin esprilerini bayağı bir duyacağız herhalde. Güzel bir espriler bekliyoruz.
Aynen aynen, biliyorsunuz zaten beni esprilerimle tanıyorsunuz arkadaşlar.
Aynen, o meşhur bir esprin vardı senin. Onu yaparsan ben de anladım kanka falan derim. Çok sarar yani. Palmer, Scholes pasını verdi. Çok iyi. Pavel Nedved.
Nedved. Bu arada dostlar, Paul Nedved demişken kardeşim aklıma bir espri geldi.
Esufy çok...
Paul Nedved, Paul Net Tavuk. Hani anladın mı İsmail espriyi?
Anladım Esufy, çok iyiydi kanka.
<laughs> Anladın mı? Aa, çok iyi.
Anladım kanka, çok iyiydi.
Çok iyi. Ben niye çok iyi diyorum kendi esprime ya.
Baresi pasını verdi Son. Şöyle gönderdi Samuel'e. Samuel'den Victor'a. Victor Osimhen olmadı.
Muhammed Salah.
Çok iyi Makelele. Victor Osimhen. Harikasın Samuel Eto'o. Osimhen. Osimhen. Galatasaraylı.
Kaleci.
Esufy şu anki maça bir yorumla kardeşim. Kanka.
Yorumlamadan önce aklıma bir espri geldi İsmail, yapabilir miyim?
Yapabilirsin Esufy.
Bu arada dostlar, David Raya demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi. David Raya, David Yaya. Hani anladın mı İsmail espriyi?
Anladım kanka. Anladım. Çok iyiydi. Çok.
<laughs> Eyvallah. Aa. Hadi Hernandez.
Gareth Bale.
Mbappe. Mbappe Cole Palmer. Theo Hernandez, Nedved, Cole Palmer. Joshua Kimmich. Olmadı.
Esufy senle beraber espri patlatalım mı?
Neydi? <laughs> Aa, vallahi unuttum orayı.
Kanka C5'i kurdum patlıyor.
Ya ha dur bekle, baştan yapsana.
<laughs> Esufy senle beraber espri patlatalım mı?
Kanka C5'i unuttum, patlıyor hani.
Anladım kanka, çok iyiydi bu. Şey olsak.
Muhammed Salah. Muhammed Salah.
Oo.
Muhammed Salah. Yükselen şut varmış İsmail ya.
Oo.
Böyle şey olamaz ya.
Vallahi Esufy şey ya, yükselen şut vardı. Aa bu arada sen Esufy diyordun. Ben niye hep Esufy diyorum ya?
Harbiden ha.
Unuttum ha.
Fark etmez aslında.
Olsun. Esufy şimdi pas verdim. De Bruyne pasını verdi.
Tamam.
Samuel Eto'o. Victor Osimhen. Harikasın. Gareth Bale. Bu arada Gareth Bale'yi tanıyor musun kanka?
Oley.
Esufy.
Tanıyorum tabii. Ayıp ediyorsun.
Bu Gareth Bale 107 kanka.
İsmail ayıp ediyorsun. Evet evet, az önce fark ettim, doğru. Neden mesela oyun %50 kartını yapmış İsmail?
Esufy şöyle şimdilik oyun neden yapıyor biliyor musun?
Neden?
Oyunun yapma sebebi şu. Gareth Bale oyunla anlaşmalı galiba, öyle biliyorum. Aslında benim sana sormam lazım.
Ya.
Sen PES'çisin de neyse bu sefer ben cevaplamış olayım.
Neyse ya. Hadi defans yapın, defans yapın, defans yapın. Tamam.
Kanka Esufy video senin olduğu için ben fazla konuşmuyorum. Sıkıntı olmaz herhalde.
Tamam. Bu arada dostlar Old Palmer demişken aklıma harika bir espri geldi İsmail, yapabilir miyim?
Yapabilirsin kanka.
Cold Palmer, ayak Palmer. Hani anladın mı? Espri İsmail, anladın mı?
Oo kanka bu çok iyiydi ya. Veyahut da şey diyebilir miyiz? Kol Palmer, bacak Palmer diyebilir miyiz kanka?
Evet aa. <laughs> Aa, çok iyi, çok iyi. Aa. Bu da efsane, bu da çok iyi. Aa. Mbappe senin Makalele'yi alman lazım kardeşim. Hayır yapma yapma yapma.
Çok iyi, Samuel Eto'o vurursun gol.
Yapma.
Olmadı be.
Tamam tamam yapma. Colt Palmer'a geldi.
Abi
Scholes Nedved'in önüne, Nedved'den Mbappe gitmedi. Gitmedi, gitmedi.
Samuel Eto'o.
Evet.
Bence gol atarım ya, ne diyorsun?
Bakalım. Evet, ilk yarı bitti İsmail, ne düşünüyorsun bu?
Şimdi şöyle söyleyeyim Esufy. Bol bol espri yaptık.
Tamam.
İstediğim esprileri yapmadın Esufy, onu söyleyeyim. Bir dahaki maçta belki yaparsın.
Ne istiyordun?
Eren Elmalı'yı çok merak ediyordum Esufy. Yani o viral olmuştu galiba.
Tamam.
Balotelli, Balot kollu, o esprin de güzeldi Esufy.
İsmail, ikinci yarıya geçiyoruz şu anda.
Yapmaz. Tamam Esufy, ikinci yarıya geçelim. İlk yarı güzeldi. Bakalım ikinci yarıda ne yapacağız?
Evet.
O esprilerinden mahrum etme bizi Esufy.
Evet İsmail.
Kanka.
Tamam. Tamam İsmail. Hiç sıkıntı yok.
Kanka paralel evrende biz.
Lionel Messi, Lyon ayak Messi. Hani anladın mı espri İsmail?
Anladım kanka. Çok iyiydi. Ağzına sağlık.
Evet. Scholes. Scholes. Oynar, oynar olmaz. Oynar.
Bu arada Esufy bir espri de ben yapabilir miyim kanka?
Tabii ki de İsmail. Tabii ki de yapabilirsin. İsmail.
Kenan Yıldız, Kenan Kayan Yıldız Esufy. Anladın mı kanka espriyi?
Anladım. Aa, çok iyi anladım. Anladım. Harikasın. Osimhen ne yaptın? Osimhen. Osimhen açılmaman lazımdı.
Esufy bu pozisyonlar kaçırmazsın ya. Arkadaşlar bu şeyin serinin devamı ikinci bölümü Esufy'a gelecek. Yani siz anladınız. Yani şu an ismini söyleyemiyorum.
Aynen. Aynen. Şu an söyleyemiyor arkadaşlar.
Açıklamaya bırakacağım. Gidin takip edin, izleyin. Orada PES çekeceğiz. Orada PUBG çekeceğiz. PUBG. Gidin izleyin bak.
Aynen.
Güzel olacak.
Bu arada dostlar, İlkay Gündoğan demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi. İlkay Gündoğan, İlkay Günbatan. Hani anladın mı İsmail espri? İlkay Gündoğan, İlkay Günbatan.
Oo Esufy. Oo Esufy.
Veyahut da dostlar, İlkay Gün Tofaş Şahin.
Dur dur.
Hani anladınız mı dostlar espriyi?
Oo Esufy bu çok iyiydi kanka. Harika espriydi.
Eyvallah. Aa.
Ağzına sağlık Esufy, bu çok iyiydi kanka.
Eyvallah. Aa, eyvallah İsmail, sağ ol.
Eyvallah kanka.
Evet, savunma yapmamız lazım dostlar. Bu arada Marquinhos David Raya aldı topu.
Tüh be, tüh be, atamadım kanka bu sefer ya.
David Raya.
Olmadı ya. Ben
Bu arada dostlar Nico Williams demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi. Yapabilir miyim İsmail?
yapabilirsin Esufy'cım.
Nico Williams, Inaki Williams. Hani anladın mı İsmail espriyi? Nico Williams, Inaki Williams.
Anladım kanka. Oo, anladım kanka. Çok iyiydi bu. Harika espriydi.
Eyvallah kanka. Eyvallah kanka. Anladıysan çok iyi. Bu arada dostlar, Eren Elmalı demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi. Yapabilir miyim İsmail?
Yapabilirsin kanka.
Eren Elmalı, Eren Armutlu. Hani anladın mı İsmail espriyi?
Oo Esufy harika espriydi kanka. Çok iyiydi. Eyvallah, çok iyiydi kanka.
Eyvallah kanka. Eyvallah, anladıysan çok iyi. Anladıysan çok güzel.
Çok iyiydi, çok iyiydi Esufy. Çok iyiydi.
Tamam.
Evet Osimhen harikasın.
Hayır, savunma yapmamız lazım. Hadi Marquinhos, sen defansı mert yemişsin. Mesut Osimhen bir gol daha gelir mi Osimhen'le? Olmadı. Olmadı mı? Olmadı. Hadi Osman, hadi kardeşim. Derken maç bitti. Eline sağlık İsmail. Gerçekten çok güzel maçtı. Çok güzel bir maçtı.
Senin de eline sağlık.
Eline sağlık.
Senin de eline sağlık Esufy. Ya sen bayağıdır PES oynadığın için.
Evet dostlar, videomuzun buradan sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı sevdiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İsmail'e de videoma konuk olduğu için teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim İsmail.
Ben de teşekkür ederim Esufy, sağ olasın.
Evet, hoşça kalın. Görüşürüz İsmail. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.
Yok.